Herkese merhabalar, ben Nihan. Kanalıma hoşgeldiniz. Umarım iyisinizdir. Eğer daha önce videolarımıza denk gelmemişseniz, uzun zamandır İngiltere'de yaşayan bir çift olarak ben ve eşim burayı merak eden ya da yerleşirsem nasıl olur diye düşünen insanlar için birçok bilgiler içeren videolar çekiyoruz. Bu videomda iki bin kişiye ulaşmamızdan dolayı sonunda daha da büyüyeceğiz umarım. Daha da büyük kitlelere sahip olacağız. Soru cevap videosu yapmak istedim. Yani kanalıma gelen soruları, daha doğrusu en sık sorulan genel soruları derleyip burada cevaplamak istiyorum. Çok çok teşekkür ediyorum yeni gelen takipçilerimize. Hoş geldiniz diyorum. Zaten şu sıralarda iki binleri de geçtik sanırım. Daha da büyüyeceğiz inşallah. Çok daha ilginç, çok daha farklı tecrübelere sahip videolar gelecek. Emin olabilirsiniz. Özellikle beni takip eden takipçilerim için söylüyorum. Bu aralar daha az sıklıkla videolar koyuyorum. Çünkü taşınma konusu girdi araya. Bunun da vermiş olduğu yoğunluğu, stresi hepsi birleşti. Kesinleşince bunlarla ilgili de videolar gelecek. Sadece beklemede kalın diyorum ve hemen sorulara geçiyorum. İlk soruyla başlayalım. Ben tabii iPad'de soruları derledim. En sık sorulan genel soruları derledim. Buradan okuyarak cevaplamaya çalışacağım. İlk soruyla başlayalım. Ne iş yapıyorsunuz ve aylık ortalama ne kadar kazanıyorsunuz? Bu soru bir aylık gider masraflarımın olduğu videoma gelmiş. O yüzden dolayı. Ben şu an çalışmıyorum. Muhasebe sorumlusu olarak çalışmıştım Türkiye'de uzun bir süre. Ama İngiltere'ye gelince bıraktım. Yapmak istemedim. O yüzden eşim şu an Londra merkezli bir firmada kıdemli yazılım mühendisi olarak çalışıyor. Bütün temel gelirimizi, sabit gelirimizi bu iş oluşturuyor. Aylık ortalama ne kadar kazanıyorsunuz? Yani gelirimizi açıklama konusu şu an bence kafanızı karıştırabilir. Çünkü çok detaylı ve karışık bir konu. Zaten İngiltere'deki ortalama maaşlar ne kadar, mesleklerin aldığı maaşlar ne kadar gibi bir video çekmek istiyorum. İngiltere'deki ortalama gelir videosu. Ama şu an sizin için çok faydalı olacağını düşünmüyorum. Çünkü herkesin geliri birçok sebeplerden dolayı farklılık gösteriyor. Yani herkesin geliri farklı. O yüzden bir sonraki videoda daha derinlenerek detaylı anlatmak istiyorum tabii ki. İkinci soruya geçelim. İngiltere'de ev kiraları ile ilgili olan bir videomun altına gelmiş. Londra'ya taşınmak istiyorum ama önce kafamda kira belirlemem lazım. Bunun için sahibinden nokta com gibi bir site önerebilir misiniz? Tabii. Rightmove, Zoopla gibi İngiltere'nin en bilinen, en çok kullanılan iki emlak arama sayfası var. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Videonuzu çok beğendim. Masrafların içine aylık kişisel harcamalarını ne kadar oluyor? Ortalama ve yıllık tatil harcamalarınızı böldüğünüzde aylık ne kadara tekabül ediyor? Bunları katmamışsınız. Mesela bu şekilde bakarsak aylık masraflar ne olur? Bu soru yine bir aylık masraflarım olan gider videomun altına gelmiş. Yani ben o videomda zaten temel sabit giderlerimi anlatmaya çalıştım. Çünkü insanların, her insanın tatil gideri, yeme içme gideri, bakım, kişisel bakım, kıyafet, alışveriş, bunlar, bunlar hep farklı, hep değişken şeyler yani. Bunları katsaydım bile öteki ay farklı olabilir yani. Bu yüzden çok fazla onları katmak istemedim. Yani bu ay alış, diyelim ki bu ay kıyafet alışverişi yaptım ama öbür ay belki yapmayacağım. Bunun gibi. Bir de iki senedir zaten tatile gitmiyoruz koronadan dolayı. O yüzden tatil masraflarımı da koyamadım tatil giderlerimize. Ama yani kaba taslak söylersem benim ve eşimin kişisel harcamaları iki kişi üç yüz elli beş yüz pound civarı olabiliyor aylık. Kişisel harcama olarak bakarsak. Bu hep değişken tabii ki yani. Kişisel harcamalar, tatil olsun, dışarıda gezme olsun, hani bunlar hep farklı değişen şeyler olduğu için çok fazla aylık giderlerime etkili ekleyip de kafa karıştırmak istemedim. Tatil harcamamız ise yılda dört bin ya da beş bin pound arası değişiyor. Bu da değişken bir şey. Yani o yüzden çok fazla bunları karıştırmak istemedim. Bunun gibi birçok sorular alıyorum. Hani hiç sizin kuaför masrafınız yok mu? Alışveriş masrafınız yok mu? Ya var tabii ki, olmaz mı? Ama bunları katarak kafa karıştırmak istemedim. Zaten o videomun temel amacı temel giderler. Hani sabit temel giderlerdi. Öbür soruya geçiyorum. Taşınırken seçmiş olduğunuz kargo hangi şirket acaba? Seneye için bizim de planımız var. Evi taşımak mı yoksa oradan yeniden almak mı? Bilemedim. Arkadaşımın dediğine göre gerek yokmuş böyle bir şeye. Evler eşyalı ve küçükmüş. Ama genelde ben kargo firmanızın detaylarını alabilir miyim? Biz Britannia Movers nokta U K'den taşınmıştık. Onun da linkini buraya bir yere bırakıyorum. Bir sorun yaşamadık. Herhangi bir sorun yaşamadık. Eşyalar gayet düzgün geldi. Hiç kırılma falan da olmadı.
Taşınma masrafı çok fazla ise yani bence getirmeye gerek yok. Bizi zaten şirket getirdiği için buraya sponsor olup taşınma masraflarımızı karşıladığı için o yüzden hiç gerek duymadık. Zaten taşınma ücretimizi veriyor. O yüzden hani oradan eşya alalım ya da bu masrafa girelim, onu yapmadık yani. Bununla ilgili bir video çekmiştim zaten. Türkiye'den İngiltere'ye taşınırken yaşadığımız zorluklar diye. Burada bahsediyorum. İzlemediyseniz eğer link olarak bırakıyorum. Burada eğer eşyaları getirmek istemiyorsanız ya da kendiniz geliyorsanız buraya taşınıyorsanız, size kimse sponsor olmadan buraya geliyorsanız buradaki eşyaların çoğu beyaz eşyalı zaten. O yüzden çok fazla gerek yok. Birçok evlerde eşyalı. O yüzden çok fazla gerek yok. Yani ilk zamanlar bu şekilde idare edebilirsiniz diye düşünüyorum. İzlemediyseniz eğer izleyebilirsiniz o videomu da. Öbür soruya geçiyorum. Siz de Tier iki vizesiyle geldiniz. Vize için I E L T S sınavının hangisi lazım? Gene genel mi, akademik mi? Bizim geldiğimiz zaman da I E L T S geneldi. iki bin on beş yılı. Tier iki vize vizesi değişti zaten. Skilled Worker oldu. Şuraya da bir link bırakıyorum. Bu linki inceleyebilirsiniz bununla ilgili. Öbür soruya geçiyorum. Ben de bilgisayar mühendisiyim. Bu sene mezun oluyorum. Acaba rica etsem eşiniz İngiltere'deki yazılım sektörüyle alakalı tecrübelerini anlatacağı bir video çekebilir mi? Şirketler ne kadar tecrübe istiyor? Maaş ne kadar? Hangi alan rehavet görüyor? Şimdiden teşekkürler. Ya şöyle bir şey, Tuğberk zaten bu tarz videolar çekecek. Yani yazılımla ilgili, yazılım sektöründe olan ya da yazılım sektöründe olmak isteyen kişiler birçok mesajlar gönderiyor böyle. O yüzden Tuğberk çekecek böyle videolar. Takipte kalın lütfen. Birçok yazılımla ilgili, çalış, İngiltere'de çalışmayla ilgili, şirketlerle ilgili, maaşlarla ilgili videolar gelecek yani. Öbür soruya geçiyorum. Dil bilmeden çalışmak için gelinir mi sizce İngiltere'ye? Yani eğer çalışma izni aldıysanız, yani çalışma izni alabildiyseniz gelinir tabii ki. Sonra da bir şekilde burada idare edilebilir. Zaten çalışma izni alabildiyseniz demek ki halledebiliyorsunuz. Tabii geldikten sonra da bir dil okuluna gitmek, biraz daha geliştirmek lazım. Yoksa çok zorlanılacağını düşünüyorum. Öbür soruya geçiyorum. Özele gittiğinizde nasıl oluyor durum? İstediğimiz uzman dalına gidebiliyor muyuz? Ve ücretler yaklaşık ne kadar oluyor? Bu soru İngiltere'de sağlık sistemi nasıl olan videomun altına gelmiş.
Özel hastaneye gitmek için burada G P'nin yani sağlık ocağının sizi göndermesi gerekiyor. Bununla ilgili videomu izleyebilirsiniz. İngiltere'de sağlık sistemi nasıl diye olan videom var. Bunu izleyebilirsiniz. Kart olarak bırakıyorum yukarı. Orası zaten özel hastane olacağı için hani hemen gönderiyor sizi. Çok fazla uğraşmıyor. Özel sağlık sigortan varsa kolay gönderiyor yani siz özel hastaneye sevki. Ücreti özel sağlık sigortanızdaki yapmış olduğunuz poliçeye göre değişiyor. Yani özel hastane olayı Türkiye'dekiyle hemen hemen aynı gibi sanki. Öbür soruya geçiyorum. Vatandaşlık almak için ne yapmamız gerek acaba? Yani aslında şöyle bir şey, aldığınız vize türüne göre değişiyor tabii ki bunun şartları. Ama en temel şartlardan bahsedersem beş yıl süre ile İngiltere'de yaşamış olmak. Bu süre zarfında dört yüz elli günden daha uzun süre ülkeyi terk etmemiş olmak. Vatandaşlık başvurusundan önce yıl içerisinde oturum hakkına sahip olmak ve bu yıl içerisinde doksan günden daha uzun süre ile ülkeyi terk etmemiş olmak. Yani bu kadar temel şartları söyleyebilirim. Ama oturum izni alma ile ilgili bir videomuz var. Onu da şuraya bırakıyorum kart olarak. Onu da izleyebilirsiniz. O videoda Tuğberk bayağı detaylı anlattı. Çünkü o konularda o iyi. Öbür soruya geçiyorum. İngiltere'de asgari ücret ne kadar? Bu soru da çok geliyor. Aslında İngiltere'de asgari ücret diye bir kavram yok. Asgari ücret diye bir şey yok. Saatlik ücret diye bir şey var. Bir de burada hani kişi başına düşen milli gelir ya da yıllık aldığınız ücret ona göre değişiyor. Şöyle örnek vereyim hatta, iki bin on dokuz yılında İngiltere'de kişi başına düşen milli gelir kırk iki bin beş yüz elli sekiz dolar civarlarındaymış. Yani bu yardımcı olur mu bilmiyorum. Diğer soruya geçiyorum. İngiltere'de mimarlıkta nasıl staj bulabiliriz ya da bulabilir miyiz? Şu an üçüncü sınıfım, önümüzdeki senenin yazında mesela. Yani stajla ilgili gerçekten hiçbir bilgim yok. Hiç bilmediğim bir konu. O yüzden bilmiyorum bu sorunun cevabını. Kusura bakmayın. Eşim barista, işinde on beş yıllık tecrübesi var. Oraya tek başına gelip çalışmak istiyor. Nasıl yapabilir, nasıl iş bulabilir ve mümkün müdür sizce? Yani bu soruyu şöyle cevaplayabilirim. Eğer size birisi sponsor olup getiriyorsa, şirket, restoran, nasıl bir kurumsa, nasıl bir şirketse, firmaysa gelebilir. Bu soruyu da böyle cevaplayabiliyorum ancak. Öteki soruya geçiyorum. Sorum şöyle, şu an Londra'dan kesin dönüş yaparak Türkiye'de yeniden yaşayabilir misiniz? Yani tekrardan alışabilir misiniz? Güzel soru.
Ee, yani sonuçta burada alışmış olduğumuz bir düzen oldu artık. Hani yedi yıla yakın, çok uzun bir süre. O yüzden alıştık, buraya bayağı alıştık. Ee, gerçekten denemek lazım. Hani gidip bir üç beş ay yaşamam lazım, denemem lazım. Ama sonuçta insanoğluyuz yani, hani her yere alışma gibi bir donanımla e, meydana gelmişiz. E, tabii ki alışırız bir süreden sonra da zorluk çekeriz. Yani hani Türkiye'den buraya gelirken nasıl zorluk çektiysek buradan da oraya gittiğimizde zorluk çekeriz tabii ki. Öbür soruya geçelim. Şu an üniversite son sınıf öğrencisiyim. Acaba şu anda İngiltere'de yazılım alanında istihdam ve yazılımcıların ortalama gelirleri hakkında bilgi verebilir misiniz? Bununla ilgili internet sayfaları var birçok. Glassdoor gibi. Orada e, aramalar yaparak ortalama gelirlerini bulabilirsiniz yazılımcıların. Onun linkini bırakıyorum buraya. Burada birçok mesleklerin maaşlarının ortalamalarını görebilirsiniz. Yazılım mühendisleri için söylüyorum. Şirketten şirkete oldukça farklılık gösteriyor tabii ki. Yani taban maaş değil, başka ne gibi gelir sunulduğu da değişiklik gösteriyor. Bazı firmalar performans bonus veriyor, bazıları stock optionları veriyor. O yüzden yani çok da bir kesin bir rakam vermek çok güç. Yani dediğim gibi tavsiyem Glassdoor gibi sayfalara bakarak orada mesleklerin ne kadar maaş aldıklarını ortalama olarak aşağı yukarı görebilir. Yani kafanızda bir şeyler netleşebilir. Hani biraz fikir verebilir size. Öbür soruya geçiyorum. Eşimle ve Ankara Anlaşması ile İngiltere'ye geleceğiz. Eşim dependent olduğu için çalışma izni var ve Starbucks'ta çalışmak istiyor. Sizce buradan baristalık belgesi almak işe yarar mı acaba? Nasıl başvuru yaparız? Bu konuda yardımcı olursanız sevinirim. Dil çok önemli. Ne kadar dil bilirsek bilelim ilk aylar biraz zorlanacağız. Dil olarak, dil olarak nasıl bir seviye yeterli? Indeed nokta U K sayfasından başvuruda bulunuluyor burada. Yani böyle garsonluk, aşçılık, kalifiye elemanlar gibi meslekler için Indeed nokta U K'den birçok iş alanlarına başvuru, başvurabilirsiniz. Orada zaten birçok kafe, restoranlar var dediğim gibi. Barista belgesine bildiğim kadarıyla gerek yok. Ben daha önce bir Starbucks çalışma tecrübem oldu burada. Yani, e, dil öğrenmek için, günlük konuşma dilini öğrenmek için, e, öyle bir tecrübem oldu. Bana hiç <laughs> biri barista belgesi sormadı. Yani tecrübem bile yoktu. Daha önce hiçbir kafede falan çalışmamıştım. E, daha önce barista tecrübeniz olmasa da olur yani. Öyle geliyor bana.
Dil tabii ki önemli. Baristalık için de önemli. Ya en azından basic seviyede olabilir ya da en az A iki. Ama B bir olursa tabii daha iyi olur. Böyle bu tarz cevaplayabilirim bu şekilde. Soruları şu an bu kadar derlemiş oldum. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Elimden geldiğince en çok sorulan soruları derlemeye çalıştım. Cevaplamaya çalıştım. Bu tarz sorular, videolar gelmeye devam edecek. Hatta ilerleyen zamanlarda röportajlar, canlı yayınlar olacak. Yapmaya çalışacağım en azından. Umarım faydası olur sizler için bu video. Umarım kafanıza takılan bazı soruların cevaplarını alabilmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olur, desteklerseniz eğer biz de daha çok motive olup bu tarz videolar çekmeye devam ederiz. Videonun başında belirttiğim gibi bu aralar taşınma olaylarında olduğumuz için biraz videolar aksayabilir. Ama gerçekten de çok güzel videolar bekliyor sizi. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.